Sizi aşağı doğru alayım şöyle.
Dur. Kapat, kapat. Soner. Soner bir kapat.
Geliyor mu geliyor?
Abi kürek isteyen.
Burada bir yerde dursun, bize lazım olduğunu.
Hayır. Taraklı şoförü var mı orada? Bir baksana. Taraklı şoförü de.
Gözüküyor mu ki abi?
Kaçıyor olamaz mı abi?
Abi torunları geldi.
ya ben
İki tane erkek torunu.
Yavrum biliyor musun? Bunlar kaçıyor olamaz mı?
Dedem kaçamaz dedi abi.
Abi şimdi bak babam şey abi baba neredesin baba? Abi tabi bilen biri gelsin de bize bir yardımcı olsun.
Tamam hadi gel. Dur.
Bak burada olabilirler. Büyük bir ihtimal buralarda olabilirler. Evden çıkarabilirler. Orada kapı olacak.
Burada. Aşağıda şurada.
Merdiven sesi.
Merdiven şeysi.
Gelin dostum.
Merdiven burada.
Yıkılın hiç altında.
Aşağıdan mı çağırdılar seni oğlum?
Kimse kalmasın. Arkadaşım sen de çıkarmasın.
Evden kurtulma ihtimalleri falan.
Yok yok. Çıkar. İtfaiye raporunu şey yaparsa. Onlar daha iyi biliyor.
Ben sana bir şey diyeyim. Bunu bulmaları biraz zor. Yarın da olabilir.
Yok
çok çok çok.
Zemin zaten şu an zaten şey komple çöktü zaten. Şu an zemine bak.
Şu anda kazma süreç çalışıyorlar. Yaptıkları başladı. Böyle gelecek.
Yaptıkları oradan başlamışlar. Bu merdiven burada. Yok, kazmaya başlamışlar aramaya. Merdiven de hemen burada. Merdivene doğru geliyorlarmış. Kaçış.
Abi hortumu çekelim abi geriden.
Aşağı doğru tekrar.
Çekelim abi geriden.
Abi oradan aklıma kaçalım.
Abi o sorun değil, sorun değil. Hemen çıkartıyoruz abi.
Tamam hadi.
Asalım buradan Yani tamam bir de silmek.
Tamam oğlum tamam.
Tamam abi. Müco, senin olduğu yere kadar çek. Al al al. Buraya alayım mı? Al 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 al. Al al. Al. Yer yaptım. Aslında aşağıya ya. Ali abi. Ali abi bu ağaçların yananlar var bunların içinde abi.
Yangın var dediler. Çıktık yerden. Sonradan olabilir dediler. Genelde abartı bir şey
Tam olarak bilmiyoruz nasıl olduğunu işte. Amcamla yengem yukarıya şeye gitmişler. Akrabaları ziyarete. Dedeyle babaanne evdeymişti. Allah alem sobadan, bacadan ne hani bilmiyoruz nasıl olduğunu da aşağı yukarı olunca çok büyük.
Peki yenge falan mı bakıyordu dedeyle babaanneye?
Amcam da var ya, ikisi beraber işte. Çocuklar aşağıda, amca oğulları Geyve'de duruyorlardı. Onlar ikisi duruyor yani.
Neden çıkmış peki yangın abi?
Bilmiyorum.